Evet arkadaşlar, Saim abi, İsa Bey buradalar. Bu grafenle ısıtma, kovan ısıtma üzerine Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor. Birkaç kovanda şu an test ediyoruz İsa Bey. Şimdi de e, termal kamerayla ölçtüğümüz zaman
Evet. Isıtıcı yüzey üzerindeki ısı.
işte otuz otuz iki derece, işte yetmiş miliamperde bir akım çekiyor. Akım da çok düşük. Üzerindeki sıcaklık da sabit ayarlanıyor. Yani gerilim kısarak. Evet İsa Bey, sizin yorumunuz nedir abi bu konuda?
Vallahi Güner Bey, e, yani sistemi şu anda kovanlarımızda denemeye başlayacağız Allah nasip ederse. Daha önceki denemelerimizde gayet iyi sonuçlar aldık. E, arılar hem e, fondan veya işte besleme yapılabiliyor bu şeyle. Sistemle kek verebiliyoruz arılarımıza. Onlar tüketime başladılar. E, yavru alanlarını biraz açtılar.
Açtılar.
E, test ediyoruz. E, yani en uygun ısı ve nem ve şeyde e, pozisyonda kovan içinde tutmaya çalışıyoruz ısıtıcı plakaları.
Evet. Şimdi aslında burada, yani burada ani ısıtıp kapatmak yerine biz burada evet işte
Evet, sabit ısı tutuyoruz. Yani otuz bir otuz iki derecelerde e, sabit ısı tutuyoruz.
evet
Hani arı için otuz dört derece falan e, gerekli. E, arıya da aslında biraz iş vermiş oluyoruz böylelikle. Yani e, otuz dört derecelere kadar e, kendi ısıtacak. Bizim amacımız e, burada öncelikli amacımız, amacımız e, kış e, ölümlerini, kayıplarını azaltmak veya yok etmek.
azaltmak. Evet.
İkinci önceliğimiz de arıyı erken geliştirip e, bahardaki nektar akımını kaçırmadan, e, belki e, mevsim iyi giderse erken bahar balı alabilir arıcılar.
Erken bağır bulunabilir.
E, arılarını geliştirebilir. E, bölmeler alabilir. E, yani nektara arıyı güçlü bir şekilde hazırlamak. E, yani sanılanın aksine hani bir şeyler var. İşte kovanda ısı ısınırsa arı dışarı çıkar filan. Aşağı yukarı ben Şubat'ın ikisinden beri deniyorum bunu.
Evet.
Ee, ki havalar şu anda soğuk da gitmesine rağmen İstanbul'da, bizim bölgemizde e, böyle bir olumsuzlukla karşılaşmadık. Yani arı dışarı e, kendini atma gibi bir durumu olmadı. E, onun haricinde e, ısıtıcı koymadığımız kovanlarla kıyasladığımız zaman e, içeride evet verdiğimiz besini tüketiyorlar. Ama e, bu tüketim pozitif yönde oluyor. Yani biz bunu erken hani buradan arıyı tutup işte sıcak bölgeye götürmektense E, amacımız burada sabit e, arıcılıkta e, sıcak bölgeyi ayağımıza getirmek esasınıza bakarsanız.
Evet.
E, deniyoruz, bakıyoruz işte e, arkadaşlarımıza da paylaşıyoruz bilgilerimizi. Paylaşmaya da devam edeceğiz.
Doğru.
Yani şu anda sistemi deneme aşamasında e, düşük akım çekmesi, e, yani ben evet elektriğe ulaşabiliyorum.
Çok önemli ya.
Yakınımda elektrik var ama birçok arıcı arkadaşlarımız elektriğe ulaşamıyor.
Evet.
E, güneş paneliyle de kullanılması açısından e, bizim için önemli olan şey düşük akım çekmesi. Yani şu anda e, sıfır nokta yedi amper falan çekiyor. Yani evet sıfır nokta sıfır yedi e, amper çekiyor.
sıfır nokta sıfır yedi. sıfır nokta sıfır yedi.
Yani bu güneş paneliyle kullanılabilecek bir şey e, olacak. Allah izin verirse inşallah denemelerimiz o yönde devam ediyor.
Şimdi bir de testlerimizde biz şunu gördük İsa Bey. Yani burada aşırı ısınıp bir termostat sıfır bir kapatma mantığında nemin de, e, nemin de orada düştüğünü gördük. Şimdi bu yöntemle de nem de orada sabit kalacak, düşmeyecek.
Evet.
Çünkü bir şey ısıttığınız zaman nem de onunla paralel olarak düşer.
Aynen. Evet.
Şimdi burada işte neden biz grafen üzerine durduk? Grafen işte şey termal kameradan da gözüktüğü gibi homojen bir ısıtma sağlıyor ve bu plaka işte küçük plaka yaptık, büyük plaka yaptık, yirmi santimlik plaka yaptık, işte böyle de plakalar yaptık ve arkasına koyduğumuz kontrol kartıyla da yani yirmi dört voltu gerilimi kısarak aslında biz burada sıcaklığı sabit tutmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle.
Çünkü öteki türlü evet klasik mantıkta ne vardır işte otuz ayarlarsın, kapatır, yirmi beşe gelince açar gibi.
Yani aç kapı olmuyor.
Bu mantık, yani bu mantığı da orada testlerimizi yaptık.
Hı hı.
Bu mantıkta biraz orada nemde problemler olduğunu gördük.
Evet.
Bu yüzden e, biz buna geçtik. Bakalım çalışmalar devam ediyor.
Evet.
Evet. Tamam abi, herkese selamlar.
Herkese selamlar.
<laughs>